Aslan merhaba. Bugünkü videomuzda tam 6 katlı otopark yaptık, değil mi? Arabaları en üst kattan atıp en aşağıya kadar götürebilir misin acaba?
Evet, götürebilirim.
Deneyelim mi? Hadi koy bakalım arabaları sırayla. 6 katlı dev bir otoparkımız var.
Gel.
Bu otoparkı daha önce oynamıştık biz, değil mi Aslan?
Evet.
Daha önce 3-3 2 tane yan yana otopark olarak kurmuştuk. Şimdi hepsini üst üste taktık. 6 katlı dev bir otopark oldu. Oo!
Oradan gideceğim.
Evet, vay canına. Aslan, bu plastik arabalar gitmiyor. Daha ağır olan metal arabalar gidiyor aşağıya kadar. Sen bence onları bir dene. Olur mu? Hepsini bir dene bakalım en üstten.
Vay olduğu için gidebiliyor.
Evet, o ağır olduğu için aşağıya kadar gidebiliyor. Hop. Kaldığı yerde elinle ittirebilirsin, kaldığı yerde hafif dokunarak. Hop. Hop. Çok azıcık daha kaldı. Dokun, hafif gitsin. Hop. Aferin be. En üstten en aşağı kadar gitti aslan araba. Şimdi öbürünü de deneyelim mi? Öbür metal arabayı da.
Gidelim.
Hadi bakalım.
Gidelim hadi.
Hop. Devam etsin oradan. Oradan devam edebilir. Hop. Ah, buraya takıldı. Azıcık oradan da dokunarak devam ettirebilirsin. Hop. En aşağıya kadar geldi.
Şimdi
Şimdi öbürlerini de deneyelim. Bak orada bir tane daha var. Siyah. O da galiba inebilir bence. Bir dene bakalım.
bunlar aynı olduğu için gidebiliyor.
Dene bakalım. Ha, bu da plastikmiş ya. Bu metal değilmiş. Bunlar gitmiyor galiba, değil mi?
Evet, gidiyor.
Tamam, öbürlerini deneyelim Aslan.
Tamam. Ben şimdi sana öğreteceğim.
Öğret bakalım nasıl gidiyor?
Böyle götürmem.
Ha, sen kendin götürüyorsun onu. Anladım.
Ay be, sen gömek mesela.
Tamam. Metal arabaları bir daha deneyebiliriz bence. Ne diyorsun Aslan?
Evet.
Bak orada bir tane sarı, bir tane yeşil metal arabamız var. Onlar gidebilir sanki.
Nem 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 nem.
En üst kattan geliyor. Hop. Takıldı orada. Hadi devam etsin orada. Evet. Ah, orada da takıldı. Hop. En alta kadar geldi. Bir de buradaki sarıyı da yapabiliriz Aslan. Bak bu da sarı da metal.
Bekle bakalım araba.
Evet, onlar orada beklesin.
Bak yarıktan gitti.
Yarıştan geçti. Alt kata indi. Orada takıldı. Devam edebilir bence oradan. Hop.
Eyvah yine takıldı.
Hop.
Bir oldu.
Bir daha düştü. Aslan, o kırmızı araba da metal ağır galiba. O da geçebilir. Bir dene bakalım. Gidiyor mu o da? Oo, o da gidiyormuş. Ama her katta biraz ittirmen lazım galiba senin. Hop.
Ay.
Hop. Bir kat kaldı. Hop. O da indi aşağıya. Bak burada da bir tane beyaz kamyonet var. O da çok ağır metal bir araba. O da bence düşebilir.
Geliyor arabası.
Hop. Aa, o biraz büyük araba olduğu için yoldan geçmiyor.
Olmaz.
Aslan, o elindeki araba sence buradan geçer mi? Deneyelim mi onu?
Bak bazen
Dene bakalım bir onu. Aslan hadi.
geliyorum bekle.
Tamam.
Tamam.
Onu bir dene bakalım ama o sanki biraz büyük bir araba Aslan orası için. Ne diyorsun?
Evet.
Değil mi? Büyük bir araba. Bak burada bizim asıl bu yollar için olan arabalarımız var. Bunları denesene bak, kırmızıyı denemedim mesela. Bir kırmızıyı dene bakalım, buradaki otoparktan geçecek mi?
Şimdi yeşil araba.
O da ağır değil mi? Sanki o da aşağıya kadar gidebilir Aslan. Koy bakalım onu en üst kattan yola. En üst kattan, en üst kattan.
Ha.
Evet, koy bakalım gidecek mi?
Bir koltuğa
Hop, gidiyor mu?
Geçiyor.
Gitmiyor mu? Aslan, iki tane arabamız daha kaldı galiba atmadığımız. Onları da at bakalım aşağıya. En üst kattan. Hop. Ah, orada takıldı bir daha. Hop. Orada da takıldı. Gitti aşağıya kadar. Bir de sarıya atalım. Hadi bakalım sarı arabayı da at bakalım. O da ağır galiba, değil mi? Gider o da. Bir dene bakalım onu. Hop. Takıldı bir daha. Ah, düştü. Düzgün.
Düzgün düzgün. Hop. Takıldı. Orada ufak bir ittirebilirsin arabayı. Hop. Evet, kendi başına gidiyordu az daha. Gitti. Alkışlar. El salla bakalım arkadaşlarına. Videolarımı beğenin.
Videolarımı beğenin.
Kanalımı takip edin.
Kanalımı takip edin. Sonraki videolarda görüşmek üzere.